Dök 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 dibini bir kaplasın. Heh, tamam yeter. Bu yeter de. Az daha dökeceğim mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kireci niye döktük biliyorsunuzdur. Anlatmamıza gerek var mı?
Anlatırsan iyi olur.
Bir tane şimdi üreticimiz olduğu için en azından anlatalım. İzlemeye gelmiş. <laughs> Şimdi bu kireci bir. Buradaki e, toprak analizlerine toprak pH'ı düşük çıktı. Bunu yükseltmek için öncelikle bunun için bir. İkincisi burada e, biz burada tabii eski ocakları kaldırdığımız zaman bazı böcek larvalarına rastladık. Bu mayıs böceği veya farklı böceklerin larvası. Aynı familyanın böcekleri yani. O larvaların e, tabii yanması için, bunlarla zararlara mücadele etmek için yine bu e, kireçlemeyi yaptık. Ve bu kireçlemeyi iki şey için yaptık. Nedir? Birincisi zararla mücadele, ikincisi toprak pH'ini yükseltmek. Şimdi e, bundan sonra üstüne bir miktar toprak ilave edeceğiz. Onu da bir saniye hemen videoyu hemen resmini çekmem lazım. Bunları biz kullanacağız çünkü. Kapatıyoruz bunu. Heh. Üstünü kapatıyoruz. Heh, yeter. Yeter. Birinci katımız bu. Şimdi ikinci katımızda yine toprak örneklerinden kaynaklı olarak nasıl bir gübreleme yapacaktık? Burada bir hocamızın önerisini aldık. Burada yüz gram potasyum nitrat, yüz gram kalsiyum nitrat, yüz gram da D A P var. İkinci kat olarak bunu atacağız. Dediğimiz gibi bu öneriler doğrultusunda, toprak analizleri doğrultusunda yapmış olduğumuz bir gübreleme olacak. Diğerini kireci biz kendimiz attık. Tabi burada niye kat yaptık? Mesela kireçle burada biz e, D A P'ı karıştırmamak istiyoruz. Yani birbirini boğmasın, yani birbirini alımını engellemesin diye.
Boğmaz.
Bu şekilde de attık. Şimdi onun da bir resmini çekeyim ben. Bir saniye. Tamam, şimdi tekrar üstünü kapatıyoruz. Kapatıyoruz, karıştırmıyoruz.
Toprak al üstüne.
Al işte toprak at üstüne. Bir miktar. Heh.
Tamam. Yeter. Bunu da yaptıktan sonra üçüncü katımıza geçtik. Üçüncü katımızda ne kullanacağız? Burada iki kilo Gentasol, yani toprak düzenleyici, organik madde artırıcı ve yarım kilo da torf var. Bu torf da su tutma kapasitesini biraz daha da geliştirecek. Su tutacak, daha iyi köklenmesini sağlayacak. Bu şekilde iki buçuk kiloluk bir e, karışım yaptık. Bunu da yine bir kat olarak döküyoruz. Kuyularımızı bazen elli santim açtık. Niye bu kadar geniş açıyorsunuz, ne gerek var diye. Yani bu <laughs> elli santim yetmeyebilir bile, işte hesap edin. Bir de tabii ne kadar toprağı eşelersek, ne kadar geniş açarsak.
Bu alınma mı?
Tabii şey.
Çünkü palete.
Pelet bunlar. Tabii bunu aldık biz. Proje kapsamında aldığımız bir gübre. Gübre de demeyelim, toprak düzenleyici. Dikim için almıştık. Aynı zamanda organik madde artırıcı aldık.
Ee, birçok kişi bunu tavuk gübresi olarak atıyor.
Tavuk gübresi de yani sonuçta yani mantık aynı mantık.
Aynı mantık mı?
Bu da büyükbaş hayvan kaynaklıdır.
Yani bu tavuk gübresine göre daha etkisi düşük yani.
Ya tavuk gübresi şimdi içerikleri biraz daha yüksek görünüyor ama hani ne kadar teyitli onu bilemiyoruz.
Şimdi
Şimdi biraz daha üstüne atalım.
diğer diğerlerinde çekim yok da.
Nerede?
Yok yok.
Yok canım.
O zaman aynen.
Bitmez yoksa bizim işimiz.
Ben bir taraftan kireci atayım.
Kireci mi? Olabilir. Heh, tamam, o da yeter.
Şimdi dikime herhalde.
Daha devam edeceğiz. Ya bitmedi zaten.
Yani bu katman işi olarak elli santim yetmez ya.
Tabii diyorum ya. Yettireceğiz. Şimdi bundan sonra biz e, fidanı... Yılmaz abi az yardım et de. Şu daha resim çekimleri bitmedi. Öyle yapalım ya. Şunu şey yap şimdi.
Ne yapayım söyle.
Şu bıçağı al abi.
Şimdi
Biz şimdi bunlara sunum yapacağız ya en sonunda. Bize hepsi lazım olacak bunlar.
poşeti keseyim.
Onu tut abi, kaldır o poşeti.
Şu içinde
Şöyle şuraya getir. Şurada bir kaldır. Az güven oradan çekil.
Dur şimdi göreceğim mi?
Şöyle bir resmini çekmem lazım. Küreye de çek oradan güven. Heh. Süper. Tam şeyi atıyormuş gibi yap abi, o bıçağı atıyormuş gibi yap. Heh, at bıçağı.
Kesiyorum.
Hı hı.
Bu tüplü de hiç toprağa dağıtmayacağız değil mi hocam?
Yok, direkt gömeceğiz. Bu şekilde.
Direkt.
Toprağını dağıtmıyoruz.
Peki hiç e, örnek e, şey yapacaksın mı?
Dağıtsak anlamı kalmaz. Ne?
beş santim, on santim veya bırakacaksın mı?
Keseceğim. Keseceğim. En son keseceğiz. Heh, bu şekilde bunu da koyduk işte.
iki yüz elli milim solucan gübresi. Yani ne oluyor? Şurası mı oluyor?
Hı hı.
iki yüz elli milim arkadaşlar, iki yüz elli milim solucan gübresi yüzde birlik çözelti. iki yüz elli milim yeter çünkü yeni fidan. Hani biz gelişmiş ocaklarda topraktan uygulama yaptığımız zaman bir litre kadar kullanırız yüzde birlik çözeltiyi. Ama bu yeni olduğu için, daha yeni dikim olduğu için iki yüz elli milim daha iyi saçaklaması, daha iyi tutmasını ve yeni sürgün elde etmek için önemli. Bunu biz çok küçük bir denemesini yapmıştık. Ve çok güzel bir yeni sürgün oluşumu vardı. Yani dipten yeni alacağımız dallar için. Heh.
Bir de en çok sorulan soru bu ocakbaşı hümik asit muhabbetiyle bu solucan gübresi aynı mantık mı?
Yani şimdi şöyle, e, hümik asit tabii ki önemli. Bizim bu verdiğimiz e, Gentasol dedik ya, toprak düzenleyici. Bunun yüzde on beş yüzde yirmi oranında hümik ve fulvik asit içeriği var. Yani onu vermiş oluyoruz zaten biz. Heh, tamam. Şöyle bir güvenmeyi tutabilir misin? Hemen bir resim çekmem lazım. Şöyle tut. Şöyle havada tut, ben resmini çekeyim onu. Heh.
Dur şöyle.
Heh, daha iyi olur. Aynen. Heh. Yavaş yavaş boşaltırken çekeyim. Oraya değil. Tam dibine, tam dibine, şu kök bölgesine. Bunu sadece kök bölgesine direkt atıyoruz. Köklenmesi için. Heh. Bitti. Dikim bu kadar. Bütün aşamalarımız bu. Bundan sonra bir de kesim yapacağız. Onu da güven. Bir hemen toprak hizasından şu şu hizadan yatay bir şekilde çekebiliyor, yapabiliyor muyum? Tut önce. Tuturken bir çekeyim resmini. Bu tarafa doğru dur. Şu şöyle dursun. Şunu şöyle, şu hizada. Şu doğrultuda dursun yani.
Şöyle.
Tamam, öyle dursun, fark etmez.
Kes.
Kes bakalım.
Keselim.
Keser herhalde. Kesmezse sonra biz daha sonra keseriz onu.
Ben kesiyorum.
Biz daha sonra da kesebiliriz.
Oo, iyelenmemiş.
Bu en azından resim için keselim.
Şöyle kes, çek.
Kes. Heh.
Makas kimin elinde ya? Sen misin kesemez diye.